Ali Hoca'yı YouTube'dan buldum. Kendisini YouTube'dan buldum. Zaten hep rahatsız olduğum bir durumdu, jinekomasti durumu. Bunu zaten internet üzerinden bayağı araştırmasını yapıyordum. YouTube'da bir gün yine araştırma yaparken Ali Hoca'nın videolarını böyle daha ilgi çekici geldi bana. Daha da böyle bir dikkatimi çekti. Yani şöyle zaten nasıl söylesem. Ali Hoca'nın bende en çok dikkat çeken yani yaptığı teknikti. 3D tekniği en çok benim dikkatimi çekmişti. Hani makasla kesik değil, yani direkt hani böyle daha kolay yolla gitmesi benim dikkatimi çekmişti. Direkt küçük kesiler alındığı için daha çok dikkatimi çekmişti.
İzle.
Daha sonrası zaten Ali Hoca'nın samimiyeti de beni kendisine daha ayrı çekti. Hani beni rahatlattı. Hani sürecin tamamıyla iyi geçeceğinin o teminatı bana verdiği için daha çok tekrardan dahil olmak istedim ben de.
Ameliyat sürecine geçelim. Ameliyattan sonrasını hatırlıyor musunuz? Nasıl bir ağrısızlığı vardı?
Ameliyattan sonrasının yani tabii ki de bir göze görülen bir narkoz etkisi vardı ama hani bu seni böyle derbeder edecek durumda değildi. Hani uyandığımda herhangi bir tabii o göğsüme sarılan sargı bezi ve underground yeleği biraz sıkıyordu.
Underpad.
Sadece o sıkı hissiyatı vardı. O da hani öyle katlanılacak düzeyde değildi. Onun harici herhangi bir ağrısız yoktu uyandığımda. Şöyle yani çok çekilmeyecek bir ağrı değildi. Hani sadece vücudunuz alışık olmadığı için ilk iki gün belki hani o içinizdeki o underground yelek sizi rahatsız hissedebilir. O da sadece sıkı hissiyat, hani vücudunuzda hani sizin bir şeyin sıktığını, göğüs kafesinizden hani bir şey tarafından sarı olduğunu, sıkı olduğunu için sadece o hissiyata biraz alışmanız gerekecek. O da zaten bir iki gün sürüyor. Onun gibi ağrı diyebiliriz evet. Yani çünkü hani spor yaptıktan sonra da hani burası böyle dokunduğu zaman böyle hissiyatı oluyor, hani böyle burada bir acı hissiyatı hissedersiniz. Ameliyat sonrası oluşan ağrı da onun gibi ama kesinlikle katlanılacak gibi değil. Aynı kas ağrısı gibi sizin bahsettiğiniz gibi. Ama bir en çok hani o underground yeleği hani bir tık sıkılığı şey yapıyordu, nasıl desem rahatsız ediyordu.
Herkese öyle ha?
O hissiyata alışık değildim.
Rahatsız.
2-3 gün sonra zaten alışmıştım. Kesinlikle. Hani alışıyorsunuz artık hani böyle her şeye vücut alışabiliyor, adapte olabiliyor. Yani Ali Hoca'nın eline sağlık. Ali Hoca bu işin gerçekten piri. Hani çok ince dokudu, çok güzel bir çalışma yaptı. Hani ben zaten Ali Hoca bana ne zaman spora başlayabilirsiniz der demez direkt zaten kendimi direkt salonda buldum. Hani Ali Hoca öyle bir çalışma yaptı ki hani böyle bildiğin hani böyle tam istediğim kütleyi o çalışmaya koydum. <laughs> Aynen geçen sene yazı geçirdim artık hani o rahat beyaz tişörtler, siyah tişörtler, slim fitler. <laughs> İstediğiniz gibi giyinebiliyorsunuz.
E,
Beyaz gömlekler. Ali Hocam çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Elinize emeğinize sağlık.